Alo. Allah kahretsin seni be.
Kapattı lan.
Kapattı.
Ya bunlar böyle yerlere gitmeyi sever mi ki? Rahmet severler mi lan?
İnat işte Cemil abi, söylüyorum ben size, inadından yapıyor bunları size.
Ama Rahmet sen de niye her şeye böyle bam diye atlamalar oğlum?
Bir saniye abi, bir saniye. Bir saniye. Kardeşine iyi kimse bilemez, ben gidiyorum.
Ya Oğlum nereye gidiyor?
bırak, dur. Bırak lan, gidiyorum ben. Bırak.
Nereye gidiyor? Nerede olduklarını biliyor mu da gidiyor? Nereye gideceğim?
Fark etmez abi. Ben tek tek eğlence mekanlarına gider bulurum onu. Ben de geliyorum Cemil. Hadi yürü.
Geliyorum tabii lan. Burada durduğumuz kabahat.
Evet Polis adamsın, işe yararsın. Yürü hadi yürü.
Zaten sokaklarda neler var siz bilmiyorsunuz. Sahipleri de arayacağım.
Bir dakika ya.
Ya abi bir oturun Allah'ını seversen. Otur abi, otur, otur.
Evet.
Abi yani siz de yok çok şeye gaza geliyorsunuz ya.
Tamam,
sizi burada delirtmeye çalışıyorlar.
Ha?
Siz de deliriyorsunuz.
Aferin bak böyle yapıcı ol işte oğlum sen de. Otur. Otur, bir şey yok.
Kabul etmek lazım.
Ben zaten yap. Ben seninle konuşmuyorum abi. Bir dakika.
Delirdik delirdik büyüttük.
Yani.
Siz tetikliyorsunuz. Sakin sakin oturuyorum ben burada.
Abi.
Tamam sakin.
Kudurdular değil mi?
Delirdi delirdi. Sonra da lokantaya gidelim kahve içmeye. Biraz daha geç kalırız öyle gideriz eve.
Tamam.
Ha?
E bari o zamana kadar dans etmeyi mi denesek he?
Ay Vallahi yok olma, başım çatladı.
yaparız belki. Filiz. Kız bu Deniz değil mi bizim gelin olan?
Aa o. Rahmet nerede ki? Bilmiyorum ben, yok galiba o.
Bakın.
Yürü. Deniz.
Aa, sizin ne işiniz var burada? Yalnız mı geldiniz?
Ha, Rahmet nerede?
Rahmet yok, ben kavga ettim Rahmet'le. Tek başıma çıktım.
Ha. Ne yapıyorsun gelin hanım?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
<laughs> Siz her akşam çıkıyor musunuz böyle?
Yok kız. Bu gece çıktık öyle, adamları uyuz etmek için çıktık. Niye takıştınız Rahmet'le, ne oldu?
Aman.
Kız bu ne? Zehir bu. Ay!
Ver bakayım onu. Sen de ver. Bekleyin beni burada, geliyorum.
O neydi?
Bu alkolleri siz şuradaki hanımlara mı gönderdiniz?
Ne yapıyor kız bu?
Öyle mi? Afiyet olsun ikinize.
Yürü.
Afiyet olsun. Ne kadar terbiyesiz insanlarsınız ya. İki tane kadın baş başa dışarıya çıkamayacak değil mi? Hemen yavşayacaksınız yani.
Ne? Siz bize iş mi atıyorsunuz?
Evet.
Bak attırmayın hemen Adana'nın damarım bak.
Ne diyorsun kızım sen?
Ne demek ne diyorsun be? Kadın hamile, ikisi de evli, sen kalkmış burada içki yolluyorsun. Nereden alıyorsunuz bu cesareti? Sizin gibi mi uğraşacağız biz hep?
Bana bak. Al şu şirreti başımdan, yoksa çok fena olacak.
Sen kime şirret diyorsun ulan?
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Kimsin?
Aslı sen bizim kim olduğumuzu biliyor musunuz siz?
Kimsiniz kimsiniz lan? Bana ne? Aranmıyorsanız bu saatte işiniz ne burada?
Ne?
Dayaklıkla bitti şu an. Dayaklıkla bittiniz. Dayaklıkla bitti. Terbiyesiz. Buradan çık sen niye saklanıyorsun oraya? Gel. Gel gel. Ben seni göster.